Hayır bu değil duymak istediğim, bir sabah uyandığında benim normal istediğimi duymak istiyorsun değil mi? Tamam kaygısız biriyim fakat bıçağımı siz biriyim.
<laughs>
Bazen çok saygısızım, dua edin aynasız değilim, hala bir faydanız yok.
Yeah.
Bu yüzden rhyme'ı dizdiğimde gizlenin, etrafta gezmeyin, izlerim sislerin içinde rüzgar estiğinde hissedin. Çünkü sizlerin çizdiği yol fazla gösterişli.
Yeah. Yeah.
Unutmadan diyeyim, beni yok etmek isteyenler beyaz bayrak çeksin çünkü güçleneceğim her gün. Yükseleceğim yere, yüz kere düşsem de her gün yüz kere deneyeceğim, Herkül gibi üsteleyeceğim. Gündüz beş yüz, gece eksi yüz seksen derece Merkür gibi beynim.
Yeah.
Akademik takvimde bütünleme beklemeye mahkum biri değilim. Çünkü bu mikrofonu tuttuğumda yaktım geleceğimi, kenara attım vereceğiniz karar umurumda değil.
Oh.
Dışarı baktığımda şehir hiç bıraktığım gibi değildi. Baktım gerideydi, doğruları savundum her zaman, peki yanlış neredeydi? Hiç olmazsa sevdiğim kız bana aşkım demeliydi. Neyse sersem başlı başına sapkın bir deliydim.
Oh yeah, motherfucker.
Ruhum taşkın bir dereydi rapin. Birçok popçunun şarkılarından iyiydi.
Bak.
Bunca yıl fark edilmedim çünkü karşılarında değildim.
Fena koydu.
Bu kurtlar sofrasındakilerin şartları belliydi. Hayranları setek umurundaki şapkamın rengiydi.
Yeah. Yeah, motherfucker.
Birçoğuna göre Mete aptalın tekiydi. Hayır, aksine zekiydim. Bizi yargılamaya kalkan herkes aklını yitirdi lan.
Bitch.